I want you to say the first thing that comes to your head when I say something. You ready?
Yeah.
All right, let's go. LeBron.
James.
Chris.
Paul.
Travis.
Scott.
Justin.
Timberlake.
Mia.
Khalifa.
Uh-uh. Give me your tablet right now.
It's okay, it's okay.
Make, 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 make the ground shake.
Kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine kimse.
Hadi şöyle güzel bir kız alayım, keyfim yerine gelsin ya. Şöyle bir tane at alayım, at. Bütün...
Merhaba.
Merhaba abla.
Huzur deyince!
Daha çok var. Ağla lütfen çok ağla.
Müthiş bir sokuş izliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu sokuş kaçmaz ama canımı çok yaktım be. Evet arkadaşlar, arı soktuğunda neden ölürü birazdan göreceksiniz. Bakın oradan bedeninden bedenimden iğnesini çıkartamıyor arkadaşlar. Çünkü iğnesi ok gibi. Ok gibi olduğu için de girdiği yerden çekmeye çalıştığında çıkartamıyorsunuz. Arada kendini zorluyor zorluyor. Bazı arkadaşlar e, ellerim kıllı diye, aha işte bu arada koptu.
Kaşık pozisyonuna geçecek mi?
Bir kamerası var Şükrü, sinematik modu var. Böyle bir şey yok.
Oğlum bu akıllı telefonlar falan hepsini çöpe atın lan.
Niye abi?
Oğlum bunlar sizi dinliyor, ondan sonra size ona göre reklam çıkartıyor.
Çıkarsın, ne olacak sanki değil mi?
Ne olacak abi?
Oğlum sizi reklam verenlere pazarlıyorlar lan.
Pazarlasın abi.
Ne olacak? Orospu musunuz oğlum siz? He? Yarın bir gün kendiniz de parmak atırsınız. Ver lan şu telefonu.
Abi yeni, yeni aldım
Ama kaybol.
Abi.
Gel Şükrü gel siktir.
Elen geç. Bunu da dinamına soktum.
Allah'ın delisi ya. Abi yapma yapma Allah aşkına ya.
yirmi bin bit göndermiş. Şükrü çok geçmiş olsun. Yardımcı olabileceğim bir şey olursa Discord'dan yazarsın. Ferit adamdır, Kemal Oç demiş. Teşekkürler Can.
Ne, kim o?
Niye teşekkür ediyorsun oğlum? Kemal Oç demiş.
Kim o?
Doğru demiş.
Oha yirmi bin bit mi? Kemal ne orospu
Ya.
İnanamıyorum. Vallahi inanamıyorum. Şaka mısın?
Açma. Çık tek at, çık tek at.
Каждый раз я вспоминаю, помню наше место.
По шестнадцать устали целоваться, ты взяла.
Kahvenin yanında gelen çikolataya bak, ne kadar da minnak.
Minnak mı? Neresi minnak ya? Gayet ideal, büyük bence.
Saçmalama Mert, ufacık.
Ya bunu babaannem yese şeker komasına girer ya.
Abartıyorsun şu anda. Niye moralin bozuldu?
Ya kalkalım ya.
İki bira içer, arar demişsin. Birayı sen iç, amına koyduğum o fakiri.
Eğer Türkiye'de on üç Pro Max'in varsa. Türkiye'de on üç Pro Max kırk dört bin T L. Yani iki bin dört yüz dolar. Pro Max'i sattık, gittik Amerika'ya uçak bileti aldık, gidiş dönüş beş yüz otuz bir dolar. Cebimizde kaldı bin sekiz yüz altmış yedi dolar. Amerika'ya vardık, günlüğü yüz on altı dolardan şöyle bir otel tuttuk. Toplamda dört yüz dolar. Otel güzelmiş bu arada. Kaldı bin dört yüz altmış yedi dolarımız. Hazır gelmişken şöyle bir Kolombiya alalım dedik amcamın çocuklarına, tanesi kırk dolardan. Kaldı bin üç yüz yedi. üç gün boyunca buradan yemek yedik. Burası sınırsız bir yemek restoranı. Öğün on beş dolardan toplamda doksan dolar. Kaldı bin iki yüz on yedi. E gelmişken kuzenlere de birer AirPods alalım dedik. İkinci nesil, tanesi doksan dolardan. Kaldı dokuz yüz kırk yedi. Amerika'ya gelip de bunları almadan gitmek olmaz dedim. elli tane pudra şekeri, otuz tane de ayakkabı kutusu. Kaldı sekiz yüz yirmi dokuz dolar. E madem o kadar geldik, sekiz yüz dolara da bir tane iPhone on dört alalım. yirmi dokuz dolar kaldı. Bunu da havaalanına giderken Uber'e verirsiniz.
Ayakkabı numarası otuz yedi numaradan büyük kızlar dışarı çıkmasın. Harbiden amına koyayım, kırk numara giyen kız var, nesin sen, basketbolcu mu?
O zaman erkekler için de on sekiz santimetre sınırı koyalım. Bakalım kaç kişi kalıyor dışarıda.
Kartlar nasıl kontrol edilir? Dikkatli bir şekilde izleyin. Başlamadan bir tane kart seçiyorum. Bu durumda gelen kart kupa as. Kupa ası desenin ortasına geldiği yere koyup diğer kartların arasında kaybediyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Şimdi kartları gördüğünüz gibi her şekilde kesip karıştırıyorum. Ama aslında ne yaparsam yapayım kupa as her zaman benim kontrolümün altında oluyor. Yani kupa asa ne zaman ihtiyacım olsa onu hemen mesela şu şekilde çıkarabiliyorum. Gördüğünüz gibi kupa as hemen kontrolümün altında oluyor. Şimdi bir ası kontrol etmekten daha güzel olan bir şey varsa o da aslında diğer asları da kontrol edebilmek oluyor. Gördüğünüz gibi maça as burada. Bir tane daha as kontrol etmem gerekiyor. Aslında o da karo as. Hemen karo ası da buradan çıkartıyorum. Ve son olarak da sinek ası hemen buradan çıkartıyorum. Ama tabii ki dört tane as kontrol etmekten de daha güzel şeyler var. O da mesela bütün desteği kontrol etmek. Hemen gördüğünüz gibi kupalar sırasıyla ikiden papaza kadar, astan papaza kadar. Hemen maçalar burada tam olarak sırasıyla papaza kadar. Hemen karolar tam olarak burada sırasıyla olana kadar. Ve tabii ki de sinekler de astan papaza sırasıyla burada kontrolün altında olmuş oluyor.
Soğuktan ellerim üşüyordu. Sanki bir boşluğa düşüyordum.
Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam.
Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Burada en sikine takmadığın, hani böyle yarrağıma bak bu kim dediğin kim? Hani sikimden değil, hani bir kulağımdan bir kulağımdan çıkıyor dediğin insan kim?
Yani şey mi? Biri bana bir şey dedi. Siktir lan falan.
Ha.
O şey.
Aynen.
Aynen öyle.
Hani sen bana ne anlatıyorsun amına koyayım?
Aynen.
Ama yenir. Yenir ama.
Yedin harbiden. Bakalım. Evet.
Aynen.
Takvimler sensizken geçiyor ömrümden, sen bensiz, ben sensiz, nöbetim hasretine mevsim.
Kalbim duraksız haykırışlarla, ne yapsam ayrılamam senden asla.